Merhaba, size verilen ismin sadece sizi çağırmak için bir kelime olmadığını, aslında bütün potansiyelinizi içinde saklayan kozmik bir şifre, bir frekans olduğunu hiç düşündünüz mü? Bugün isminizin ardında yatan işte bu inanılmaz sırra dalıyoruz. O zaman hadi gelin başlayalım. İsmini bilen düştüğü kuyudan çıkacak halatı bulmuş demektir. Bu söz var ya, sadece kulağa hoş gelen bir cümle değil, kimliğimizin en temel taşı olan ismimizin aslında bizi en zor anlarımızdan çekip çıkaracak o sağlam halat olabileceğini fısıldıyor. İyi de bir isim bunu nasıl başarabilir? Şimdi şöyle bir düşünelim. Evrendeki her şey, ama her şey en temelde enerjidir. Ve her enerji belirli bir frekansta titreşir. Siz, ben, dokunduğunuz her şey. Ve işte bizim bilincimiz de bu devasa kozmik senfonideki bize özel, eşsiz bir nota gibi. Peki bu bize özel notayı, bu frekansı belirleyen şey ne? İşte bu yaklaşımın kalbindeki iddia tam olarak bu. İsminiz. O size sonradan takılmış bir etiket değil. O sizin bilincinizin hangi aralıkta titreştiğini gösteren kozmik imzanız. Yani adeta sizin enerjetik parmak iziniz. Hatta gelin şöyle düşünelim. İsminiz evrensel bir zip dosyası gibi. İçinde ne var biliyor musunuz? Varlığınız, geçmişiniz, geleceğiniz, tüm potansiyeliniz, her şey ama her şey bu kozmik kodun içine sıkıştırılmış durumda. Ve o dosyanın içinde açılmayı bekleyen muazzam bir hazine haritası saklı. Tamam da madem içimizde bu kadar büyük bir potansiyel var, neden çoğumuz bunu hissetmekte bu kadar zorlanıyoruz? İşte cevap hepimizin bildiği o kadim hikayenin ama bambaşka enerjetik bir yorumunda saklı. Bu bildiğimiz gibi fiziksel bir sürgün değil, tam anlamıyla bir frekans düşüşünün hikayesi.
İlk olarak cennet kelimesini aklımızdaki o klasik resimden bir çıkaralım. Burası bir mekan değil aslında, daha çok bir varoluş biçimi. Düşündüğünüz her şeyin pat diye gerçeğe dönüştüğü yüksek frekanslı bir boyut hayal edin. Bilincin yaratıcı gücünün limitsiz olduğu, arzuyla gerçek arasında hiçbir engelin bulunmadığı bir titreşim hali.
Peki ya düşüş? Hani o meşhur elma hikayesi. İşte o sembolik bir anlatım aslında. Asıl olay saf enerjinin frekansını kaybedip yoğun maddeye, yani şu anki bedenlerimize hapsolması. Bu resmen kozmik bir olay. Yüksek titreşimli, limitsiz bir halden bam, fiziksel bedenin ve maddenin daracık kafesine iniş. Saf bilincin maddeyle perdelenmesi. Yani aslında ortada birbirine tamamen zıt iki durum var. Bir tarafta ahseni takvim dediğimiz insanın olabileceği en yüce, en mükemmel hali var. Sınırsız potansiyeli. Diğer tarafta ise esfeli safilin, yani düşüşle birlikte geçtiğimiz, maddeye sıkışıp kaldığımız o en düşük frekans hali. Peki tüm bu anlattıklarımın bizim bugünkü hayatımızla ne ilgisi var? İşte can alıcı nokta burası. Bu düşük frekansta yaşamak sanki bir simülasyonun içine hapsolmak gibi bir şey. Duyularımızın bize sunduğu kısıtlı bir hapishane.
Düşünsenize, bu simülasyonun içinde o sınırsız ruhumuz küçücük bir bedene sıkışıp kalıyor. Bir şey yaratmak istediğimizde düşüncemizle arasına zaman ve çaba gibi parazitler giriyor. O yüksek frekansta böyle bir şey yoktu. Ve belki de en kötüsü ne biliyor musunuz? İçimizdeki o ilahi halife kodunu, yani kim olduğumuzu ve neler yapabileceğimizi tamamen unutmuş durumdayız. Bu bakış açısına göre cehennem de alevler içinde bir yer değil, çok daha kişisel, çok daha içsel bir şey. Aslında o, yaşayamadığın potansiyelin verdiği ızdırap. İsmini sana fısıldadığı o muhteşem insana dönüşememenin acısı.
Peki, bu kadar karamsar bir tablo çizdik ama bu simülasyondan, bu hapishaneden bir çıkış yolu var mı? Kesinlikle var. Ve en ilginç tarafı da ne biliyor musunuz? Anahtar en başından beri tam da üzerimizde. İsminiz. Evet, yanlış duymadınız. Bizi bu duruma sokan şey gibi görünen ismimiz aslında bu hapishaneden çıkış biletimizin ta kendisi.
Çünkü isminiz o ilk, saf, yüksek frekanslı kaynağa olan bağlantınız, asla kopmayan, en sağlam halatınız. O, sizin
Tıpkı sizi ilahi internete bağlayan kişisel bir IP adresi gibidir. Sinyal zayıflamış olabilir, bağlantı yavaşlamış olabilir ama o adres hep orada, hep size ait.
Ruhumuzun çıkacağı tüm yolculuk için size verilmiş manevi bir haritadır. Nereye gitmeniz gerektiğini, amacınızı gösteren bir rehber. Ve en önemlisi de en başta söylediğimiz gibi sizi içine düştüğünüz bu madde kuyusundan yukarı çekecek olan o en sağlam halattır.
Harika! Elimizde bir anahtar, bir harita, bir halat var. Peki bunu nasıl kullanacağız? Bu gücü nasıl geri alacağız? İşte şimdi öz frekansımızla yeniden hizalanmanın, yani kendimizi yeniden akort etmenin yoluna bakacağız.
Bu geri dönüş yolculuğu aslında dört basit adımdan oluşuyor. Birincisi, isminizin kodunu analiz etmek. Yani elinizdeki haritayı bir okumayı öğrenmek. 2. İsminizi zikretmek. Yani dikkatinizi toplayıp etraftaki bütün o parazit frekansları susturmak. 3. Bu sayede öz frekansınızla yeniden hizalanmak. Kendinizi doğru notaya akort etmek gibi düşünün. Ve son olarak dördüncü adımda isminizin içinde zaten var olan o en yüksek potansiyeli hayata geçirmek, yani tezahür ettirmek.
İsminizi zikretmek, bunu bir tür enerjetik akort yapmak gibi düşünebilirsiniz. Dış dünyanın o bitmek bilmeyen gürültüsünü kısıp sadece kendi sesinize, kendi frekansınıza odaklanıyorsunuz. İçsel pusulanızı yeniden ayarlıyorsunuz. Bu, sizi fabrika ayarlarınıza, en doğru yolunuza geri döndüren bir kalibrasyon anı.
Peki bütün bunların sonunda ne var? Hedef ne? Hedef, sizin kişisel miracınız, yani yükselişiniz. Artık rüzgarda savrulan bir yaprak olmak yerine rüzgarı yaratanın kendisi olmaya geçmek. Hayatın kurbanı değil, kendi gerçekliğinizin bilinçli yaratıcısı olmak. Kısacası, ilahi frekansla yeniden bir olmak.
Kısacası, isminiz evrenin size verdiği kişisel bir anahtar. Asıl soru şu: Sizinki hangi kapıyı açıyor? Bu sadece bir kelime değil, unutmayın. İçinde koskoca bir evren saklayan bir şifre. Ve o şifreyi çözmek de tamamen size, sizin kişisel yolculuğunuza bağlı.